Muhammed Emin, nereye gidiyorsun?
Teyze gidiyor.
Ha, teyze nerede?
Evde teyze.
Teyzen evde mi?
Evet.
Özledin mi teyzeni?
Özleme.
Teyzeni seviyor musun? Teyzeni seviyor musun Muhammed Emin? Muhammed Emin, teyzeni seviyor musun?
Teyze.
Nerede teyzenin evi? Biliyor musun nerede olduğunu? Haniymiş, nerede?
Evde evde.
Evde mi?
Evet.
Aradın mı? Aradın mı teyzeni?
Aramadım.
Aramadın mı? Neden aramadın?
Gözükmüyor.
Gözükmüyor mu? Allah Allah.
Gözükmüyor ama.
Arasaydım belki evdedir.
Evet, evet buldum. Ama değil.
Arayıp bir sorsaydın evde misin diye.
Ama değil.
Ne yapacağız şimdi evde yoksa?
Ama değil.
Evde yoksa ne yapacağız?
Bakalım.
Boşa mı geldik?
Evet.
Aa, teyze diye bir çağır bakalım evde miymiş?
Evet. Teyze.
Burası gel.